Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tüm püf noktalarıyla boyoz tarifi paylaştım. Bu kadar çıtırını, bu kadar lezzetlisini eminim ki sizler de denememişsinizdir. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine altı su bardağı un ilave ettim. Ortasına havuz şeklinde açıyorum. Daha sonra etrafına gelecek şekilde bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Orta kısmına su ilavesi yapıyorum. Suyu azar azar ilave ediyorum ki kıvamında herhangi bir yumuşama olmasın. Dikkatli bir şekilde ekleyelim. Suyun bir kısmını ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum. Hamurumuz çok yumuşak kıvamlı bir hamur olmayacak. O yüzden spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine bakıyorum. Bu şekilde kıvamını ayarlayarak su miktarını dengeleyeceğim. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra yarım su bardağı su ekliyorum. Su miktarı unun markasına göre değişiklik gösteriyor. O yüzden suyu dikkatli bir şekilde ekleyelim. Toplamda altı su bardağı una iki buçuk su bardağı su ekledim. Kıvamımız gayet güzel. Hamur homojen bir kıvam alana kadar iki üç dakika boyunca iyice yoğuruyorum. Boyozda hamurun iyice yoğrulması önemli. Kesinlikle güzelce yoğurmayı ihmal etmeyin. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Hamuru iki üç dakika boyunca yoğurdum. Şöyle sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Eğer kenarından tutup esnettiğiniz zaman kopmuyorsa hamurunuz olmuş demektir. Masanın üzerine az miktarda un serperek hamuru şöyle bir masanın üzerinde de toparlıyorum. Elimle yuvarlayıp şeklini düzelttikten sonra bezeleri ayırıyorum. Öncelikle dört eşit parçaya, daha sonra da sekiz parça olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Bezeleri koymak için tabağın üzerine unladım. Hemen parçaları elimle yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bezeleri açmak için kullanacağınız masa küçükse hamuru daha çok parçalara ayırarak küçük bezeler elde edebilirsiniz.
Toplamda sekiz eşit bezemiz oldu. Tabağın üzerine yerleştirdikten sonra üzerini bir poşetle kapatıyorum. Ve on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakikanın sonunda hamurumuz yumuşadı. Hemen bir adetini masaya alıp diğerlerinin üzerini kapatıyorum. Hamuru açarken çok az miktarda un kullanın ki hamurumuz sertleşmesin. Hamuru merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde büyütüyorum. İlk bezemizi açtım. Kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bezelerin tamamını açtım. İlk açmış olduğum hamuru alıyorum ve üzerine oda ısısında yumuşamış tereyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ilave ettikten sonra her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu aşamamız önemli. Mutlaka her tarafına gelecek şekilde sürelim ki hamurumuz kat kat ayrılsın. Tereyağını iyice sürdüm. İkinci hamuru da aynı şekilde yerleştiriyorum. Hamurları bu şekilde ikişerli olacak şekilde hazırlıyorum. Ortasına çok fazla dokunmadan sadece kenarlarından yapıştırıyorum. Hamurları dizeceğim tabağın üzerine un serpiştirdim. İlk ikili hamurumu yerleştiriyorum. Daha sonra da üzerini bir poşetle kapatıyorum. Ve kalan hamurları da aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurların tamamı bitene kadar ikişerli şekilde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci katı da aynı şekilde hazırladım. Yine aynı şekilde poşetin üzerine yerleştiriyorum. Yapışmaması için aralara poşet koyuyorum.
En üstte de son katı ekledikten sonra üzerine poşetle kapatıyorum. Ve bir saat oda ısısında dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenme aşamamız çok önemli. Bir saatin sonunda hamurlarımız dinlendi. En üstteki ilk iki hamuru alıyorum. Hamurları açmak için sıvı yağ kullanıyorum. Masanın üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve hamuru yerleştirdikten sonra tekrardan bir yemek kaşığı kadar yağ ekleyerek hamuru açmaya başlıyorum. Hamuru bir saat dinlendirdiğimiz için gayet rahat şekilde açılabiliyor. Hamuru her tarafından dikkatli şekilde incelterek açıyorum. Hamurunuz dinlenmiş bir hamursa emin olun ki herhangi bir yırtılma ve herhangi bir zorlanma olmayacaktır. Gördüğünüz gibi dokunduğum anda incecik zar gibi açılıyor. Hamuru inceltebildiğim kadar kalın gördüğüm yerlerden inceltiyorum. İlk hamurumu gördüğünüz gibi ince olacak şekilde açtıktan sonra kenarlarını alıyorum. Kenarlarını birleştirip tavada pişirerek kullanabilirsiniz. Boyozun daha kaliteli olması için kenar kısımlarını almayı ihmal etmeyin. Hamurun uzun kısımlarını birleştirdikten sonra karşılıklı kare olacak şekilde kapatıyorum. Ben boyozu sade olarak yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz tahinli veya peynirli olarak da yapabilirsiniz. İlk hamurumu rulo yaptıktan sonra kabımın içerisine yerleştiriyorum. Kalan hamurların tamamını aynı şekilde hazırlıyorum.
Hamurların tamamını hazırladıktan sonra borcamın içerisine alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta birbirlerine yapışmasını önlemek. Üzerlerini poşetle kapatıyorum ve oda ısısında bir saat dinlendiriyorum. Hamurları oda ısısında bir saat dinlendirdim. İlk hamurumu alıyorum ve şekil verme aşamasına geçiyorum. Hamura şekil verirken gördüğünüz gibi herhangi bir bıçak kullanmıyorum. Katlarının yapışmaması için elimle keserek şekil veriyorum. Daha sonra orta kısımları hafif hafif bastırarak şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi ilk hamurumuza şekil verdim. Kalan hamurların tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Burada hava kabarcıklarını söndürmeden hareket etmeniz önemli. Ne kadar hafif hareketlerle şekil verirseniz o kadar çıtır boyozlarınız olacaktır. Hamurların tamamına şekil verdikten sonra tepsinin içerisine yerleştirdim. Üzerlerini streç filmle kapatıyorum ve bir saat oda ısısında bekletiyorum. Dilerseniz tam bu aşamada ertesi gün pişirerek de bekletmeye alabilirsiniz. bir iki saat dinlendirdiğim boyozlarım artık fırına girmeye hazır. iki yüz derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Boyozlarım fırından çıktı. Toplamda benim fırınımda otuz dakikada pişti. Her fırın farklı olduğundan pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Gördüğünüz gibi boyozların altı da üstü de çok güzel şekilde pembeleşti. Hemen servis tabağıma alıp sizlerle dokusunu paylaşmak istiyorum.
Kat kat çıtır çıtır bir boyoz oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. Harika bir dokusu var. Lezzeti de inanılmaz güzel. Belirtmiş olduğum püf noktalara dikkat ederek sizler de aynı lezzeti ve kıvamı tutturabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olup destek vermeyi unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.